Adalete dair, hukuka dair, işe, aşa dair, kendinden geçti çocuklarının, gençlerinin geleceğine dair. Değişmesi gereken her şeye dair. Halkın her şeyi değiştirme azmi ve gücü var. Ben bugün burada bu kararlılık ve azmin sesi olacağım. Benim bugün sesimden duyduğunuz cümleler aziz halkımızın sözleridir. Onlar pek çok mahfilde bazen konuşarak ve bazen de susarak, kendi geleceklerini umut ile sulayarak kendi kendilerini çoğalttılar. Kararsız diye tanımlanmak istenen, her geçen gün çoğalan halk iradesine baktığımızda görürsünüz. Sahiden ikiye bölündük. Bir yanda arkaik siyaset ve siyasetçiler, diğer yanda aziz halkımız var. Halkın ise her şeyi değiştirmeye sözü var. Bu nedenle yürüyüşümüze efsane seçmen ol diye başladık. Köhneleşmiş, ilkeleri erozyona uğramış, her yanı dökülen bu siyasi yapıyı değiştirecek olan seçmen, aynı zamanda tarihin akışını da değiştirecek. Nesiller boyu anlatılacak destansı bir dönemin kahramanları olacak. Adına Halk İttifakı dediğimiz bu yürüyüş için bugün burada efsane başlıyor diyoruz. Halk İttifakı'nın içinde olan her bir seçmen aynı zamanda anıt seçmendir. İktidar bileşenlerini, muhalefet bileşenlerini yıkıp geçen ve yerine kendi iktidarını taşıyanlar geleceğe onurlu bir miras bırakacaklardır. Miras bırakacaklardır. Şöyle bir bakın, hangi büyük sorunu, hangi büyük problemi efsanevi bir biçimde çözmedik? Bize özgü millet olma bilincimizle, sorunları birlikte çözebilme becerimizle, bengiliğimize kastedenleri hezimete uğratmayı bilmiş ve ilelebet payidar kalacağımızı dünya siyasi hafızasına kazımışızdır.
Bugün de bizleri zorlayan, küçümseyemeyeceğimiz sorunlar girdabında savruluyor. Halkımız bunların üstünden gelecek iradeyi aydınlık, güvenli, bereketli, huzurlu günlere kavuşmak için kendini güçlendiriyor. Bunun ise bugün için siyasi konjonktür ve mevcut siyasi aktörlerle gerçekleştirilemeyeceğini, çözümlerin üretilemeyeceğini halkımız artık görmüştür. Türkiye'nin halkın liderliğine ve sadece halkın liderliğini temsil edecek bir lidere ihtiyacı var. Türkiye'nin mevcut sorunları geçmiş sorunlarından çok daha büyük. Ancak gelecekteki sorunları da bugünkü sorunlarından çok daha büyük olacaktır. Ya dünyanın yeni normalini biz yazacağız ya da mutlaka ve mutlaka o normalin yazılmasında paydaş olacağız. Büyük resmi görenlerden değil, büyük resmi çizenlerden olmalıyız ve mutlaka olacağız. Türk milleti için ütopya yoktur. Türk milleti için imkansız yoktur. Bu nedenle de ütopya kelimesini Yunan sözlüğünde, imkansız kelimesini de Arap sözlüğünde görebilirsiniz. Bizim sözlüğümüzde gerçekleşmesi mümkün olmayan bir şeyi, bir hayali, bir ideali karşılayacak herhangi bir kelime bulamazsınız. Kısa vadeli ve uzun vadeli hedeflerimiz var. Partisiz Cumhurbaşkanı olmanın sağladığı en önemli avantaj, liyakatli ve ehil kadrolar ile çalışma imkanıdır. Bu imkan hedeflerimizi hızla gerçekleştirmemizi sağlayacaktır. Ekonomiden sorumlu bakanımızı belirlerken paydaşlara ve ideoloji prangasına mahkum olmadan en ideal kişiyi belirleyeceğiz. Milli eğitimden tarıma kadar bakanlarımızı ve ilgili kadroları aynı ilke ile belirleyeceğiz. Oysa ki bugünkü seçim ve siyasi partiler kanununa tabi olan siyasi partiler bunu yapamazlar. Her parti kendine yakın isimleri göreve getirdiği için Türkiye bugüne kadar ortalama vasat ile idare edildi.
Halk İttifakı işte buna son verecek ve tarih yazmayacak, tarih yapacaktır. Halkımız önümüzdeki seçimde parti liderlerinin değil, kendilerinin belirledikleri Cumhurbaşkanı adayını seçerek yönetime el koyacaktır. Türkiye'nin devasa ve yaşamsal sorunları var. Bu sorunları en kısa sürede çözecek liyakatli evlatları da var. Ancak liyakatli kadroları bir partinin ya da birkaç partinin dar hacminde bulamayız. Onları ancak Türk coğrafyasının bağrından alıp işi ehline verin düsturu ile iş başına getirecek Halk İttifakı'dır. Dünyanın herhangi bir yerinde de olsalar vazife zamanıdır, buyurun diyeceğiz. Bütün anketlerde halkın öncelikli sorunu tahammül edilemez hale gelen ekonomik çöküştür. Bu sorun adeta turnusol kağıdı etkisi yaparak ekonomik sıkıntıların temel nedenlerini de halkımıza, bir başka deyişle seçmene göstermiştir. Artık görünür olan bu nedenlerin başında şüphesiz ki liyakatin öncelik olmadığı, ölçüsüz, adaletsiz kadrolaşma, gençler başta olmak üzere ülkenin geleceğinden duyulan endişe, yolsuzluklar, dış sermaye girişini dahi etkileyen korku atmosferi ve kaybolan moral değerler vardır. Liste adeta sonsuza kadar uzuyor. Listede sayısız sorun var. Tüm bunlara Türkiye'nin dış politikadaki derin sıkıntı ve riskler, ayrıca Covid on dokuz pandemisinin dünya ölçeğindeki henüz belirsiz etki ve sonuçlarını da eklersek artık kaybedecek zamanımız yok. Önümüzdeki seçimde ben diyen iktidar sahiplerine ya da muhalefet parti liderlerine veyahut liderlere beni atayın diyenlere seçmen de hayır artık ben diyecek.
Ama bu iki ben arasında çok derin farklar var. İlki tekil, ikincisi ise çoğul. Seçmen Erdoğan gitsin, yerine muhalefet parti liderlerinin belirlediği birileri gelsin, biri gelsin demiyor. Bu sistem değişsin. Yerine yani halkın her bir ferdini önceleyecek yeni bir sistem, yeni bir anlayış ben gelsin diyor. Bugün birinci parti durumundaki kararsız olarak tanımlanan seçmenin beklentisi ve isteği budur. Kendi iktidarı halk iktidarıdır. Halbuki muhalefet seçmene seçimden hemen sonra yeni bir seçim vaat ediyor. Türkiye acil sorunlarını çözmeden önümüzdeki seçimin hemen ardından yeni bir seçime gidemez. Ne de parlamenter sisteme geçemez. Muhalefet partileri parlamenter sisteme geçişin gerekçelerini dahi henüz bize anlatabilmiş değil. Kuvvetler ayrılığına dayalı, denetim mekanizmaları güçlenmiş bir parlamenter sisteme geçmek elbette ki hayati değerde önemli. Ancak ondan çok çok daha değerli olan bir sorunumuz var. Mutlaka çözülmesi, giderilmesi gereken en hayati sorunumuz kendini devlet zanneden A K P'nin ve Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimi kaybetmesini sağlayacak Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Türkiye maalesef bu süreçte devlet merciinden mahrum kılınmıştır. İşte bu noktada diyorum ki bu defa seçmenin belirlediği adayı siyasi partiler de kabul edecek. Bugüne kadar seçmenin kendisine dayatılan adayları seçmek ve o tercihe uymak zorunda kaldı. Kararlı kararsızların yüksek oranı ve kendi partilerinden de ciddi şikayetleri olan seçmen artık yeter diyor. İşte seçmenin isteğiyle doğan ve şekillenen Halk İttifakı bir muhalefet hareketi değildir. Halkın kendi sorunlarını çözmesi için kendini iktidara taşıyacağı yeni bir oluşum, partiler ve ideolojiler üstü halkımızın ilk defa kendi adayını aracısız seçeceği yepyeni bir harekettir. Muhalefet partileri bugün geldikleri noktada kukla bir adayla seçmenin karşısına çıkmayı planlıyor. Çünkü ancak kukla bir aday üzerinde uzlaşabiliyorlar. Neden kukla diyorum? Çünkü her bir ipi farklı bir partinin genel başkanının elinde olacak bu aday hangi partinin oyununu oynayacak? Ve kukla aday olmayı kim kabul edecek? Maalesef bu soruyu soramıyorum. Çünkü kukla olmaya razı pek çok isim var. Bir de o kukla seçilirse ve o güne kadar sakladığı sinsice kendi oyununu oynamaya kalkarsa işte o zaman vay halimize. Bu çılgın fikrin özündeki büyük tehlike ve risklerin farkında olan halkımız ise bu mantığı kökünden reddediyor. Anketlerde kararsız seçmenler diye tanımlanan, benim kararlı kar, kararlı kararsız seçmenler diye tanımladığım, yani artık ne iktidar ne de muhalefet partilerine oy vermemekte kararlı olan seçmen, hem iktidar hem muhalefet bileşenlerine tarihi bir ders verecek. Halka güvenecekler. Çünkü halk kendine güveniyor. Halka inanacaklar. Çünkü halk kendine inanıyor. Derlenip toparlanacaklar. Çünkü halk kendi ittifakında, halk ittifakında çoğalarak toplanıyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bize şunu söylemişti. Türk kuvvet ve zekasının yenemediği, yenemeyeceği güçlük yoktur. Ve o parolamızı da vermişti. Yüksel Türk, senin için yüksekliğin hududu yoktur. İşte parolamız da budur.
Yolsuzluk, hırsızlık söylentilerinin ayyuka çıktığı, dövizin tükendiği, milletvekillerinin kendi hükümetleri aleyhine gen sorular verdiği, istifa ettiği bir sırada merhum Adnan Menderes, Demokrat Parti milletvekillerine siz isterseniz hilafeti dahi getirirsiniz dediği o dönemden bugün milliyetçiliğin ayaklar altına alındığı bir diğer bu döneme kadar ülkemiz Türk aklı ile yönetilmedi. Türk aklı önce gidip hilafeti getirdi. Aynı Türk aklı da o hilafeti kaldırdı. Bugün o aklın ne kadar büyük bir iş yaptığını Orta Doğu bataklığına bakarsanız görebilirsiniz. Tekrar dirilecek Türk aklı ve egemenlik kayıtsız ve şartsız millete teslim edilecektir. Halk İttifakı bunun için vardır. Bu ittifakın kökleri milli mücadeledeki atalarına kadar dayanır. Biz Halk İttifakıyız. Biz doğrudan doğruya millet severiz ve milliyetçiyiz. Cumhuriyet dayanağını Türk topluluğundan alır. Halkın her şeyi değiştirmeye sözü var. Ben halkın sözünün sesiyim. Bugün benim sesimden duyduğunuz cümleler halkımızın sözleriydi. Aziz halkımızın iradesini ve gücünü yeniden hakim kılmak, bu amaçla önümüzdeki seçimlerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti on üçüncü Cumhurbaşkanı olmak için çalışmalarıma başladım. Adaylık sürecimin başladığını siz değerli basın mensupları ve kamuoyu ile paylaştım. Hepinize katılımınızdan dolayı müteşekkirim, teşekkür ediyorum. Eğer varsa şimdi sorularınızı cevaplamaya çalışabilirim.
Yüz bin imza bulabilecek misiniz efendim?
yüz bin imza zannediyorum önümüzdeki en basit sorun. Yani yaklaşık elli sekiz milyon seçmenin e, epeyce cüzi bir miktarından bahsediyoruz. Türkiye'de şu anda yüzde otuz sekiz nokta yedi siyasi partilere oy vermemekte kararlı ve iki bin on sekiz öncesi sistemden çok daha farklı olan e, maalesef e, kamuoyu araştırma şirketlerinin partilerinin tespit ettikleri oy oranına göre dağıtarak ilave ettikleri bir kararsız seçmen var. Türkiye artık hem bu sistem değişikliğinden dolayı yorulduğundan hem de siyasi partilerin, muhalefet partilerinin de mevcut kanun gereği tek adamlılığı özendirdiğinden seçilecek Cumhurbaşkanı'nın farklı bir yöntemde eylemliliği olmayacağını görüyor. Bu nedenle yüz bin imza bizim hedefimizde çok cüzi bir rakam. Çünkü hatırlarsanız ilk kamuoyuna açıkladığında hedefimiz beş yüz bin imza. Çünkü yüz bin imza toplayıp aday olmak değil, biz seçilmek için yarışa başladık. Dolayısıyla yüz bin imza şu an için gözlemlediğimizde, arkadaşlarımızın hazırladığı raporlarda çok basit bir baraj olarak görünüyor. Zannediyorum başkaca soru yok. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Umarım e, vatan için, millet için en hayırlı olan olur. E, yarışın adaletsiz bir şekilde yürüdüğünü bu soru üzerine belirtmek isterim ki e, yüz bin imzanın toplanmasında özellikle kamu görevlilerinin tercihte bulunma hakkının kısıtlandığını bilmenizi isterim. Çünkü tercihte bulunacak kişi tüm bilgilerini, adresini, kimlik bilgisini Yüksek Seçim Kurulu'yla paylaşmak zorunda. Bunun çok ciddi bir baskı olduğunu düşünüyorum. Seçmenin özgür iradesini kısıtlayacak bir süreç olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili meclise bir kanun teklif verilmesi için tüm siyasi parti genel başkanlarına ve e, milletvekillerine bir öneri gönderdik. E, ancak sağlıklı bir çözüm olamadı. E, zannediyorum demokrasinin gelişmesi için zaten halk kendi mücadelesini vermeye başladı. Halk İttifakı'nın yürüyüşü kutlu olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.